Soruyu anlamak puanlamaya dahildir. Şimdi biz üniversitedeyken bir hocamız bize hep bunu notu düşerek sınav yapardı. Vize finallerimizde e, bu cümleyle bizi karşılardı. Biz tabii orada çok oturtamazdık yani o dönemde. Hocaya hatta kızardık soruyu çünkü anlamıyorduk. Çok derin sorular sorardı. Şimdi bu konuyla ilgili sevgili öğrenci arkadaşlarım, yarın sınav var. Çok emek verdiniz, çok çabaladınız. Gerçekten birçoğunuz gecesini gündüzüne kattı. Ben bunu biliyorum. Birçoğunuza da şahitim bunlardan. Şimdi sizlerden şunu istiyorum yarınki sınav için. Öncelikle kendinizi sakinleştirin. Ee, yapacağımı yaptım, elimden geleni yaptım. Bundan sonrasını Allah'ım sana bırakıyorum deyip öncelikle bir böyle bir içsel olarak kendimizi bir rahatlatmamız gerekiyor. Kendimizi rahatlattık. Ondan sonra ne yapalım? Sınav anında lütfen okuduğunuzu anlamaya çalışın. Şu an bu soru benden ne istiyor? Neyi bulmamı istiyor? Benim bulduğum cevapla sorunun benden istediği birbiriyle örtüşüyor mu? Ona dikkat ederseniz bu sizin odaklanmanızı da arttırır, performansınızı da arttırır diye düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Ee, çok değerlisiniz. Yani sınav dışında kendiniz bireysel olarak iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Ee, yolunuz açık olsun. Hayallerinize doğru böyle adım adım küçük adımlarla inşallah hayat boyu ilerleyeceğiniz bir yaşamınız olsun. Sınav bir son değil ee, ama sadece hayatınıza adım attığınız bir başlangıç olarak görebilirsiniz. Hayatınızda ve sınavınızda başarılar diliyorum.